Son 22 yılda şehrimizde üretimle, istihdamla Nevşehir'imizi buluşturacak 697 yatırım için teşvik belgesi düzenledik. 33 milyar liralık yatırımın 10.200'den fazla istihdamın önünü açtık. KOSGEB destek programlarımızla küçük ve orta büyüklükteki işletmelerimiz için can suyu olduk. 22 yıl öncesine kadar parmakla sayılacak kadar az sayıda KOBİ'miz Nevşehir'de KOSGEB desteklerinden yararlanmışken son 22 yılda 770 milyon liranın üzerinde bir destekle Nevşehir'imizde 8200 KOBİ'yi bu desteklerden yararlanma imkanına eriştirdik. Nevşehir'imize kazandırdığımız iki yeni organize sanayi bölgemizde, bir teknoparkımızda ve bir Ar-Ge merkezimizde şehrimizin üretim ve teknoloji geliştirme altyapısına adeta sınıf atlattık. KOP Bölge Kalkınma İdaremizle 2014'ten bu yana Nevşehir'imizde kamu kurumlarımızın, mahalli idarelerimizin, üniversitelerimizin 114 projesine 760 milyon lira destek sunduk. Ahiler Kalkınma Ajansımız eliyle yine kamu kurumlarımızın, mahalli idarelerimizin, özel sektörümüzün, üniversitelerimizin, STK'larımızın 195 projesi için 501 milyon lira destek olduk. Eser ve hizmet siyasetiyle 81 şehrimizin sahip olduğu potansiyeli, kültürel birikimi ve nitelikli insan kaynağını harekete geçirmeyi sürdüreceğiz. Bu anlayışla bölgesel gelişme ulusal stratejimizi yakında kamuoyuyla paylaşacağız. Bu stratejiyle de Nevşehir'imizi ekonomik canlılık noktasında yükseltme, sanayi altyapısını ve ihracat kapasitesini güçlendirme ile doğal kaynakların ekonomiye katkısını artırma gibi amaçlar çerçevesinde gelişen yerel ekonomiler kapsamında ele alıyoruz. Nevşehir'in de içinde yer aldığı bölge planında tüm yerel dinamikleri harekete geçirecek, şehrimizin rekabetçiliğini artıracak projeleri ortaya koyacağız. Şehrimizde turizmle birlikte seramik ve süs eşyası imalatı, treyler yarı treyler imalatı, tarıma dayalı gıda sanayi ve jeotermal seracılık bu dönemde odaklandığımız diğer alanlar olacak. İnşallah önümüzdeki dönemde atacağımız adımlarla hep birlikte Nevşehir'in kalkınma yolculuğuna, gelişme sürecine katkı sunacak, bu şehri tüm iktisadi unsurlarıyla bir cazibe merkezi haline getirmek adına hep birlikte canla başla çalışmaya devam edeceğiz. Tabii bugün 7 Ekim 2024.
İsrail'in Gazze'de başlattığı mezalimin adeta canlı yayında bütün dünyaya izlettiği soykırımın tam 365. günündeyiz. 40 binden fazla insan dünyanın gözleri önünde katledildi. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar, mahzunlar, masumlar dünyanın gözleri önünde katledildi. Hastaneler, okullar, camiler, kiliseler tonlarca bombayla yerle bir edildi. 2 milyondan fazla insan yerinden, yurdundan edildi. Ve şimdi görüyoruz ki İsrail bu mezalimi coğrafyamızın başka noktalarına taşıma çabası içinde. Kendilerine vaat edildiğine inandıkları ve bu sapkın inanışla kendilerine ait olması gerektiğini söyledikleri toprakları sahiplerinin elinden haksızca almak için ellerindeki tüm teknolojik kuvveti masum insanların üzerinde kullanıyorlar. Masumların hıçkırıkları üzerine kimse bir medeniyet inşa edemez. Bu mezalimin hesabı belki yarına kalır ama asla yanlarına kalmaz. Hem soykırımcı İsrail yönetimi hem bu yönetimi destekleyen tüm unsurlar vakti saati geldiğinde tarih önünde, insanlık önünde, adalet önünde muhakkak bu yaptıklarının hesabını verecekler. Ve bizler Türkiye Yüzyılı'nın tam bağımsız Türkiye'nin lideri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde insanlık adına durmamız gereken yerde durmaya, söylememiz gerekenleri söylemeye, haykırmamız gereken hakikati bütün insanlığa duyurmaya devam edeceğiz. Türkiye her zaman kimliğine bakmaksızın masumların, mazlumların yanında oldu. Bundan böyle de mazluma el uzatmaya, mahzunların yanında, masumların yanında olmaya devam edecektir. Ben bu duygularla bir kez daha bizimle birlikte olduğunuz için her birinize şükranlarımı sunuyor. Yürüteceğimiz Türkiye buluşmaları çalışmalarımızın, yapacağımız istişarelerin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Yine bugün uygulamaya aldığımız Bir çalışmayı da hazır medya mensuplarımız buradayken paylaşmak istiyorum. Şehirlerimizin gelişmesi için malumunuz organize sanayi bölgeleri inşa ediyoruz. Hali hazırda Türkiye'nin dört bir yanında organize sanayi bölgelerimizin sayısını 22 yıl önceki 192 seviyesinden 362 seviyesine çıkarttık. Organize sanayi bölgelerimizdeki aktif üretim gerçekleştiren tesis sayısını bu dönemde 11 binden 58 bine yükselttik. Organize sanayi bölgelerimizde istihdamı 415 binden 2 milyon 650 bine AK Parti iktidarları döneminde çıkardık. Hedefimiz planlı sanayileşmeyi 81 şehrimizde Türkiye'nin tüm noktalarında hızla devam ettirebilmek. Bu anlayışla özellikle organize sanayi bölgelerinin yönetim süreçlerinde daha etkin ve şeffaflık odaklı mekanizmaları geliştirme gayreti içindeyiz. Geçtiğimiz ay organize sanayi bölgelerine ilişkin yönetmeliğimizde çok kapsamlı bir değişiklik yapmıştık. Bu değişikliğin önemli uygulamalarından biri de bundan böyle her ayın ilk pazartesi günü Türkiye'nin tüm organize sanayi bölgelerindeki yatırım yerlerinin sanayicilerimize sunulmak üzere çevrim içi ortamda tahsisi açılmasıydı. Bu uygulamayı Ekim ayı itibariyle ve bugün başlatıyoruz. Bugün 133 organize sanayi bölgemizde 1484 yatırım yerinin tamamı sanayicilerimiz için tahsisi açılıyor. Ayrıca 6 organize sanayi bölgemizde de ön tahsis süreçleri eş zamanlı olarak çevrim içi ortamda, online ortamda bugün itibariyle başlıyor. Böylelikle bugün 22 milyon metrekare araziyi yaklaşık 1600 fabrikanın kurulması için sanayicilerimizin edinimine, erişimine açmış oluyoruz. İnşallah önümüzdeki aylarda bu uygulamayı devam ettirecek. Bir yandan sanayi bölgelerimizi büyütürken, arzı artırırken bir yandan da sanayicimizin bu sanayi bölgelerinde ihtiyaç duydukları arsalara erişimini kolaylaştırmayı sürdüreceğiz. Bu uygulamayla sanayi alanları arzını hızlandırmanın özellikle arsa fiyatlarında istemediğimiz ölçüde yükselişleri engelleyici bir sonuç doğurmasını da bekliyoruz. Ben bu adımın da sanayicilerimize, yatırımcılarımıza, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Sağlıcakla.
Geçebiliriz.